P T T birinci Lig notları bu hafta Gaziantep'te Gaziantep Büyükşehir Belediyespor için yazılıyor. Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan şehir, bölgenin sanayi ve ticaret bakımından birinci ilidir. Anadolu ve Orta Doğu arasında bir geçiş noktasında bulunan il, dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biridir. Kentin simgeleri Antep Kalesi, Antep fıstığı, baklavası ve dünyaca ünlü Zeugma Antik Kenti'dir. Antep, Kurtuluş Savaşı'nda düşmana gösterdiği direnişle Gazi unvanı almış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onurlandırılmıştır.
P T T birinci Lig notları bu hafta Gaziantep'te yazılıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor için Antep'e geldik ve şu anda sizlere Kalealtı Meydanı'ndan sesleniyoruz. Birazdan sokakta röportaja çıkacağız. Bakalım neler diyecekler. Ne satıyorsunuz?
Melengiç kahvesi.
Menengiç kahvesi mi? Menengiç kahvesi gerçekten o kadar güzel ki yani herkes e, bilmiyordur, bilmiyordur ama denenmesi gereken bir lezzet.
An evet. Takdir ediyor, takdir, evet, evet. Evet.
E nasıl işler?
Çok şükür ya. Bir ekmek parası kazanıyoruz ama güzel yapıyoruz, temiz yapıyoruz ve e, tabii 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 buralardayız.
Her gün çıkıyor musun abi böyle Antep sokaklarına?
Osmanlı'yı temsil ediyoruz ya işte ge- eski gelenek görenekleri canlandırıyoruz yani artık millet unutmuş, hayal olmuş artık bunlar.
Değil mi?
Ne onları gel, gelenek görenekleri canlandırıyoruz yani.
Vallahi kahveni de denedik, çok lezzetliydi.
Tabii adam diyor ki ben kahve, seni görünce Osmanlı aklıma geliyor. <laughs>
Kolay gelsin abi, nasılsın?
Sağ olun, iyi günler. Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler satıyorsun?
Yöresel Gaziantep'in ürünlerini satıyorum.
Gaziantep'in kuru biberi, kuru patlıcanı, değil mi?
Yöresel. Evet, evet. Ee, tertemiz yapılmış olan kuru biberlerini, efendime söyleyeyim kabak, acı, patlıcan, acı tatlı biber.
Hı hı. Evet, zaten hepsi burada gözüküyor çok güzel bir şekilde.
Güzel, özel olaraktan bak Gaziantep'in ev salçaları.
Şehir merkezindeki esnaflar, el sanatı ustaları ve lokantalar Antep'in yöresel ürün ve lezzetlerini ziyaretçilerine sunarlar. Antep mutfağı başlı başına bir zenginliktir ülkemiz için. Antepli Hüseyin Usta bize bu lezzetlerin sırrını anlatıyor.
Evet Hüseyin Ustam, senin ismini çok duyduk.
Allah razı olsun.
Ve şimdi mekanına geldik ve birbirinden lezzetli sunumlarınız var.
Biz şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Bize anlatır mısın?
İsmim benim Hüseyin İbili. Yaklaşık e, otuz beş yıldır bu mesleğin içindeyim.
Dile kolay.
E, organize sanayi bölgesinde iş adamlarımız, sanayicilerimiz misafirlerini tercih edip getiriyorlar.
Evet.
E, Gaziantep'te gerçekten et önemsenir. E, Gaziantep'li kebaptan çok iyi anlar. Ağzı laboratuvar gibi. Hemen <laughs> söyler Gaziantep'li.
Wow. Gaziantep'li ne yer, ne sever, gelen misafirlere ne ikram edersiniz?
Şimdi Gaziantep'te e, gerçekten önemli olan bir şey baklavamız, kebabımız bizim Gaziantep'le özleşmiş.
Olmazsa olmaz.
Evet. Yani gelen misafirlere en güzel şekilde bunu ikram etmeye çalışıyoruz. Şehrimizi e, bu noktada en üst seviyeye e, taşımak istiyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz Gaziantep'e. E, Gaziantep gerçekten e, yemek şehri. E, e, şimdi e, gerçi Türkiye'nin e, her şehrinde kendine has güzel şeyler vardır.
Antep gerçekten yemek şehri.
Ama Gaziantep e, bu noktada çok farklı bir yerdedir şu anda. Ustalarımıza, emek veren Gaziantep'teki iyi ustalarımıza çok çok teşekkür ederiz biz.
Fatih Ustacığım, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ant- Antep'in, Gaziantep'in meşhur baklavası.
Hoş geldiniz. Tabii ki.
Şu anda şerbetliyor musun?
Evet efendim, şu an kıvamını veriyoruz. Siz şerbet diyorsunuz, biz kıvam deriz. Gördüğünüz gibi emek.
Ee, bu çok ince olması da büyük, en büyük özelliklerinden biri değil mi?
Tabii ki efendim, içerideki hamurumuz elli gram yumak, bir yetmiş beş boyunda, bir yirmi beş eninde, sekiz dokuz dakika gibi kısa bir sürede açılması lazım.
Çok ince o.
Şu an evet, bir, şu an evet şu an fırın aşamasındayız.
Sonra da piştikten sonra da şerbetliyorsunuz.
Şekerleme.
İçine de bol Antep fıstığı mı koyuyorsun?
E, tabii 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 efendim. Boz fıstık deriz biz.
Gaziantep şehrinde futbol deyince akla gelen takımlar, yıllardır Süper Lig'de başarıyla mücadele eden Gaziantep Spor ve amatör branşlardan sonra futbolda da hedefi yukarıya koyan Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'dur. bin dokuz yüz seksen sekiz